Merhaba arkadaşlar. Cümlede Anlam altıncı derste karşınızdayım. Konumuz kinayeli anlatım, yani kinayeli söyleyiş. Bakalım neler demişiz. Örneklerimiz çok güzel. Başlık çok çok önemli. Dikkatle dinleyin. Kinayeli anlatım. Cümlede ifade edilen düşüncenin genellikle alaycı biçimde tersini kasteden bir anlatım biçimidir. Okulunu çok sevdiğin yirmi gün devamsızlık yapmandan belli. Arkadaşlar bu cümlede okulu seven bir öğrenci mi var, sevmeyen mi? Kesinlikle sevmeyen, yirmi gün devamsızlık yapmış. Ama cümleye nasıl başlıyor? Tam tersiyle. Okulunu çok sevdiğin belli oluyor diye başlıyor. Dolayısıyla kinayeli söyleyiş. Takımımız bu haftaki maçında muhteşem bir oyunla, dikkat, dört sıfır yenildi. Aslında ne demek istiyor? Berbat bir oyun sergiledi demek istiyor. O kadar başarılı bir öğrenciydi ki liseyi altı yılda bitirdi. dört yıllık liseyi altı yılda bitirmiştir. Başarılı olmayan bir öğrenciyi anlatırken o kadar başarılı bir öğrenci diye başlıyor. Çok etkin bir sanatçı, adına hiçbir kitapta rastlayamazsınız. Yani o kadar büyük bir sanatçı ki diyor, hiçbir kitapta adına rastlayamazsınız. Aslında büyük bir sanatçı olmadığını ifade ediyor ama cümleye çok etkin bir sanatçı diye başlıyor. Yani tam tersiyle. Eh bu hızla gidersek okula belki yarın sabah varırız. Arkadaşlar burada çok yavaş gittiğini ifade eden bir cümle var aslında. Fakat bu hızla gidersek deyip sanki çok hızlı gidiyorlarmış havasıyla cümleye başlıyor. Arkadaşlar bir uyarı. Edebiyatta kinaye sanatıyla buradaki kinayeli anlatım aynı şey değildir. Kinaye anlatımın, kinayeli anlatımın edebiyatta söz sanatı olarak karşılığını buraya yazıyorum. Bu bir tarizdir. Yani iğneleme sanatıdır. Evet, videomuz bu kadardı. Videolarımızın devamı gelecek. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kolay gelsin.